İş Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 20 Ocak günlerden Perşembe. Şimdi efendim Coca-Cola İçecek %4,75 getiri oranıyla 7 yıl vadeli nominal değeri 500 milyon dolar olan bir tahvil ihraç etti. Sürdürülebilir teması var. Coca-Cola İçecek CEO'su Burak Başarır karşımda. Burak Bey merhaba.
Merhabalar Zeliha Hanım.
Hoş geldiniz. Efendim şimdi bu Eurobond'un hem miktar olarak hem faizi olarak bakıldığında oldukça uygun bir faiz oranı görüyorum.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bir de sürdürülebilir teması var. Sürdürülebilir olması konvansiyonele oranla nasıl bir maliyet avantajı sağladı acaba size Burak Bey?
Şöyle, kesinlikle bir maliyet avantajı var ama öyle çok bizim de karar verirken odağına aldığımız bir kriter değil açıkçası. Yaklaşık bir 5 baz puanlık bir şey var, maliyet avantajı var. Ama biliyorsunuz şirket olarak biz sürdürülebilirliği stratejimizin tam merkezine koyduğumuz için artık yaptığımız işlerde borçlanırken de bir şekilde bu bonoyu da ihraç etme tarafında karar verdik. Dolayısıyla maliyet bizim için salt bir tercih değil ama bir 5 baz puanlık da bize olumlu etkisi oldu bonoyu ihraç ederken.
Peki bilindiği üzere Türkiye'de son dönemde kurda yaşanan oynaklık, daha doğrusu bir oynaklık mevsimindeyiz, iklimindeyiz ve yükselen Eurobond faizleri sizin borçlanma maliyeti üzerinde ne kadar bir etki yarattı acaba?
Şimdi baktığınız zaman bizim halihazırda bir bonomuz var. Onu bugünkü süreye getirdiğiniz zaman yaklaşık herhalde bir 30-40 baz puanlık bir maliyet artışı getirmiş olabilir ama mevcut durumda da baktığınız zaman işte bu Fed'in faiz arttırımı, gelişmekte olan piyasalardaki etkisini de düşündüğümüz zaman biz mevcut borçlanma oranımızın gayet uygun olduğunu düşünüyoruz ama yaklaşık herhalde bir 30-40 baz puanlık bir etkisi olduğunu tahmin edebiliyoruz şu anda.
Peki şimdi bu Eurobond vadesi gelen bir borcun çevrilmesi mi yoksa yeni bir borçlanma mı oldu sizin firmanız açısından?
Bizim biliyorsunuz şu anda halihazırda bir 2024 yılında itfa edecek bir Euro bondumuz var, 500 milyon dolarlık. Dolayısıyla bizim mevcut bilançomuzu biraz daha esnetelim, vademizi biraz uzatalım diye bugün yapmayı planladık. 500 milyon doların yaklaşık yarısını 2024 vadeli olan tahvilimizin geri çağrımında kullanacağız. Dolayısıyla 250 milyon dolarlık bir brüt borcumuzda biraz almaya gitmeyi planlıyoruz. Diğer kalan 250 milyon dolarları da halihazırdaki işlerimiz ve gelecekte olabilecek fırsatların değerlendirilmesi için yatırım amaçlı kullanacağız.
Peki bu tahvilin, şimdi sizin evet bahsettiğiniz gibi 7 yıl vadeli bir tahviliniz vardı, 2024 yılında itfası olacak. Peki bu tahvilin sizin için ayrı bir önemi var mı? Bu sürdürülebilirlik teması da önemli burada ve Türkiye için aynı zamanda böyle bir ortam, böyle bir durumda, dünyanın genel ortamında nedir acaba düşünceniz?
Vallahi önemi çok büyük esasında. Baktığınız zaman Coca-Cola İçecek Şirketi biz sadece Türkiye'de faaliyet gösteren bir şişeleme organizasyonu değiliz. 11 ülkede işte 430 milyon yaklaşık bir nüfusa servis yapan 29 tane fabrikası olan büyük bir şirketiz esasında. Dolayısıyla yaptığımız işlerimizdeki temel amacımız her zaman değer yaratmak. Dolayısıyla paydaşlarımızı merkeze aldığımız iş yapış şeklimizde de sürdürülebilir olmak bizim için en olmazsa olmaz kriter. 2021 yılının son ayları biliyorsunuz çok dalgalı geçti. Biz bu bono ihracından hemen önce de S&P şirketinden de bir şey aldık, kredi notu aldık. 3B negatif notunu aldık ve hem Türkiye'de yatırım yapılabilir seviyedeki kredi notuna sahip iki firmadan birisi olduk. Ayrıca Fitch'le de beraber baktığınız zaman çok çok önemli iki derecelendirme kuruluşunun da yardımıyla bu arıza çıktık. Tabii bizim için çok önemliydi. Coca-Cola İçecek Şirketi uzun zamandır halka açık, 2006'dan beri halka açık bir şirket. Verdiği taahhütlerin, sözlerin bugüne kadar hep arkasında durdu ve yatırımcılar tarafından da baktığınız zaman tüm yatırımlarımıza, taahhütlerimizin hep üzerinde bir performans gösterdi. Dolayısıyla hem Türkiye için bu karışık ortamda, bu zorlu ortamda iyi şirketlerin de hala borçlanabileceklerini diğer Türk şirketlerine de göstermek ve onlara öncülük, bir nebze nacizane ilham olabilmek imkanı da bize sağladıysa ne mutlu bize diye düşünerekten biz bu ihracı gerçekleştirmeye karar verdik açıkçası.
Biraz daha açalım isterseniz. Şimdi bu borçlanmayla birlikte ki o rakam biraz önce bahsettiniz gerçi ama buradaki gelen kaynağı nerelerde kullanacaksınız? Biraz önce söylediğinizi biliyorum ama daha detaya inmek açısından soruyorum. Nasıl değerlendireceksiniz? Bu bonoya neden böyle bir ihtiyaç duyuldu? 2024'te itfası gelecek olan 500 milyon dolarlık Eurobond'un dışında.
İşte dediğim gibi o 2024 yılında itfa edecek olan 500 milyon dolarlık bononun bir yarısını bugünden bir çağrı yapalım, ödeyelim ki mevcut vademizi biraz daha uzatalım. Çünkü önümüzdeki birkaç Belirli bir zamanda ki oynaklığın ne kadar daha fazla devam edeceğini çok bilmediğimiz için nakdimizi alalım, bir şekilde daha rahat karar verebilme imkanlarını sağlayalım diye düşündük. İkincisi biliyorsunuz çok yeni yakın bir zamanda Özbekistan operasyonunu aldık ve halihazırda da 11 tane ülkemiz var diye bahsettim. Bizim yaklaşık her sene ciromuzun %8-9'u civarı bir yatırım yapar bir şirketiz. Dolayısıyla mevcut yatırımlarımızı her ne kadar mevcut nakit akımımızla finanse etsek de alacağımız 250 milyon doların ilave 250 milyon dolarlık nakdin de çıkabilecek ilave fırsatlarda değerlendirmek için bugünden bilançomuzda olmasını uygun gördük şahsen.
Peki bu Eurobond borçlanmasında acaba partnerleriniz kimdi, denetçiler kimdi, nasıl bir finansal koruma sağlanacak onu da merak ediyorum. Bunu nasıl hedge edeceksiniz?
Tabii. Yani çok önemli ortaklarla çalıştık. Bank of America ile çalıştık. JP Morgan, MUFG ve HSBC bize bu süreçte danışmanlık eden, bu çok kısa zamanda bize çok kaliteli, değerli danışmanlık veren dört temel bankaydı. Onun yanında Allen Overy bankaların vekili olarak çalıştı. Linklaters ve Paksoy da şirketimizi temsil etti. Sustainalytics, tabii ki bu Sustainability bonosu olduğu için Sustainalytics de bizim bütün rakamlarımızı denetleyerekten bir şekilde kendisi görüşlerini finalize etti. Nasıl hedge edeceğiz sorusuna gelince, şimdi Coca-Cola içeceğin bilançosuna baktığınız zaman Türkiye operasyonumuz yaklaşık %30'unu oluşturuyor toplam bilançomuzun. Dolayısıyla halihazırda karımızın hemen hemen %70'i yurt dışı kaynaklı gelirler. Mevcutta olan bir nakit durumunda ki ağırlıklı olarak bu dolar pozisyonunda tutuyoruz şirketimizi mümkün olduğu kadar. Dolayısıyla yurt dışından gelecek nakit karımız hem yabancı para cinsinden, Türkiye kaynaklarına da baktığınız zaman %30'unu oluşturduğu için herhangi bir hedging konusunda herhangi bir de sıkıntı görmüyoruz mevcut durumda. Dolayısıyla Hazine Departmanımız anlık olarak piyasaları takip ediyorlar ve gerektiği dönemde de doğru vadede hedge edilebilir pozisyonlarımızı geniş tutmaya çalışıyorlar.
Bunu merak ettim. Bu Eurobond'u çıkarmak bu dönem için riskli değil miydi? Yani sadece ülkemiz açısından sormuyorum. Genel olarak mevcut durumda pandeminin devam ettiği ve sıkılaşmaya doğru giden bir ortamda Burak Bey.
Riskli değil miydi? Riskliydi tabii ki.
İşte malum çok ciddi bir oynaklık var. Piyasalar ne kadar açık olacak? Fed'in işte duyurduğu faiz artışı, gelişmekte olan piyasalara ki bizim 11 operasyonumuzun hemen hemen hepsi gelişmekte olan piyasalar. Bu faiz artışının gelişmekte olan piyasalara etkisi ne olacak? Dolayısıyla bizim şirketimize olan etkisi ve dolayısıyla yatırımcıların bizim ihraç edeceğimiz tahvil üstündeki risk iştahına etkisi ne olacak gibi gibi birçok sorumuz vardı. Ama bizim emin olduğumuz bir şey var. Biz çok iyi bir şirketiz. Çok iyi bir global bir markanın ürünlerini, satış dağıtımı, üretimini yapıyoruz. Ortaklık yapısına bak, Türkiye'nin en iyi holdinglerinden bir tanesi, dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi şirketimizin ortağı. Ve şirketimizin çok şeffaf bir şekilde gösterdiği bu ciddi başarılı performansın biz bir şekilde yatırımcılar tarafından da takdir edileceğini düşünerekten bu yola çıktık açıkçası. Sonuca da baktığınız zaman pişman değiliz. Çok iyi bir deal olduğunu da düşünüyoruz şahsen.
Peki tahvilin vadesi boyunca tutmak zorunda olduğumuz taahhütler var mı? Bir de bu EMEA bölgesi içecek sektöründe çıkarılan sürdürülebilirlik bonosu çıkarıldı. İlklerden ilki hatta. Neden bu sürdürülebilirlik açısı da kondu? Onu da ben merak ediyorum Burak Bey. Buyurun.
Şöyle, bizim şirketimizin biraz önce de belirttiğim gibi uzun vadeli stratejisine baktığınız zaman sürdürülebilirlik her yaptığımız, aldığımız kararın, her önceliğimizin tam merkezinde bulunuyor. Her şirketin de öyle olmasını da düşünüyorum ayrıca. Verdiğimiz iki tane temel taahhüt var baktığınız zaman bu bononun vadesi boyunca. Bir su kullanım oranındaki verimlilik ki su bizim işimiz için çok çok önemli biliyorsunuz. İkincisi de enerji kullanım verimlilik oranı. Bu verdiğimiz hedefler vadesi, tahvilin vadesi boyunca 7 yıllık hedefler ve bu su kullanım oranına özellikle de baktığınız zaman önümüzdeki 7 yıl itibariyle de %20 oranında daha düşürme yönünde bir taahhüdümüz var. Bu taahhüdümüz de bağımsız şirketler tarafından da raporlanacak yatırımcıya. Neden su kullanımı bizim için çok çok önemli, su verimliliği çok çok önemli. Baktığınız zaman dediğim gibi ürünlerimizin temel ham maddesi zaten su. Coca-Cola İçecek şirketine baktığınız zaman global Coca-Cola sisteminde Türkiye'deki fabrikalarımız su kullanım oranı olarak baktığınızda dünyanın en iyi fabrikaları arasına giriyor. Onun için suyu biz çok çok özenle ve hiçbir şekilde israfına yol açmayacak şekilde ürünlerimizle buluşturuyoruz her zaman.
Hı hı.
Tabii ki kaynakların güvenliği, kaynaklardaki suyun bulunurluğu da bizim için çok önemli. Onlar için ayrı bir bütçe devamlı oluşturup aynı şekilde de raporlamaya ve takip etmeye, gerekli aksiyonları, yatırımları yapmaya da devam ediyoruz.
Hı hı.
İklim değişikliği, CDP'nin iklim değişikliği ve su programlarına da katılıyoruz aynı zamanda. 2021 yılında su güvenliği skoru olarak da baktığınız zaman A-'ye yükselttik şirketimizin su güvenliği skorunu. Bunu da toplam FMCG şirketleri içine baktığınız zaman Türkiye'deki FMCG şirketlerinde en yüksek oranı alan şirket bizim şirketimiz. Dolayısıyla şirket olarak sürdürülebilirlik bizim için çok çok önemli.
Evet.
Sürdürülebilirlik işimizin merkezinde ve bunu da finansal araçlarımızla birleştirdiğimiz için de ben şahsen mutluyum. Ve işte Orta Doğu veya toplam Afrika'da da öncü bir şirket olmak da ayrıca bir gurur vesilesi tabii ki.
Burak Bey, şimdi araştırma departmanımızdan Kutay Korab'ın da birkaç tane sorusu var size. Ben hemen Kutay'a sözü bırakayım.
Evet.
Kutay, Burak Bey karşında.
Evet. Burak Bey merhabalar, hoş geldiniz. Bizim de merak ettiğimiz bazı sorular var. Burada tabii piyasanın özellikle merak ettiği bazı sorular var. Hem 2022 yılına dair hem de yurt dışı operasyonlarına dair. Şimdi en nihayetinde ben şirketlerin finansallarına baktığımda ve banka ve aracı kurumların model portföylerine baktığımda Coca-Cola'nın çok daha fazla entegre olmaya başladığını görüyorum. Hal böyle olunca da merak edilen bazı sorular da var. En nihayetinde hem hedging stratejiniz, siz biraz önce bahsettiniz, gelir büyümesi, operasyonel maliyet yönetimleriniz, bunlar Coca-Cola'yı araştıran analistler tarafından en güçlü yönler olarak karşımıza çıkıyor. Hal böyle olunca bu konu hakkında da bazı soru işaretleri var. Ben de bunları size sormak isterim. Bunlardan biri kur oynaklığı operasyonel maliyetlerinize nasıl etki yaratıyor?
Evet.
Bir de şunu sormak isterim. Bütçenizde 2022 yılı için enflasyon, büyüme ve dolar kuru beklentileriniz nedir? Artı bir de şunu merak ediyorum. Küreselde ham madde maliyetleri her kalemde artıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle birincisiyle başlayayım, yani hedging tarafıyla biraz önce de söylediğim gibi bizim konsolide rakamlara baktığınız vakit Türkiye'nin toplam işimizdeki payı yaklaşık %30 civarlarında falan 2021 rakamlarıyla.
Tabii.
2022 yılında yurt dışı operasyonlarının bir nebze daha hızlı büyümesine paralel bu oran bir çıt daha düşebilir aşağıya. Dolayısıyla bizim esasında doğal bir hedging ortamımız var. Yani yurt dışından gelen yabancı para kaynaklı kar ve gelir konsolide rakamların içinde payı her geçen gün daha fazla artıyor. Türkiye kısmına bakarsanız Türkiye kısmındaki yabancı para kaynaklı riskimiz ne olabilir diye girdi maliyetlerimizin de yaklaşık %25'i dolar bazlı. Dolayısıyla hedge etmemiz gereken kısım çok esasında büyük bir kısım değil. Malumunuz bilançoda da gördüğünüz üzere halihazırda tuttuğumuz nakdin de ağırlıklı bir kısmı yabancı para cinsinden olduğu için dolayısıyla bir doğal hedgingimiz var. İlerisine giden farklı bir risk gördüğümüz zaman da zaten hazine departmanımız ilgili türev işlemlerle gerekli önlemleri de çok daha rahat alabiliyorlar.
Önümüzdeki yıla baktığınız zaman tabii önümüzdeki yılda birazcık öngörüde bulunmak çok rahat ve çok da kolay değil. Sizler işlerin uzmanı olarak benden daha iyi biliyorsunuz ama biz bütçelerimizi yaparken şu an için averajda kullandığımız kur 2022 senesi için yaklaşık 16-17 civarlarında ama yani dediğim gibi bunu böyle çok ciddi bir şekilde öngörebilmek maalesef şu an için çok çok da mümkün değil ama gidişata baktığınız zaman son birkaç haftadır alınan önlemlere paralel olaraktan kurdaki biraz sakinlemenin umuyoruz yılın geri kalan aylarında da devam edeceğini ve 16-17 civarlarında bir averaj kurla 2022'yi tamamlayacağımızı biz düşünüyoruz. Enflasyon yılın ilk yarısında biraz daha yüksek, yılın ikinci yarısında biraz daha gevşeyerek gideceği yine herkesin olduğu gibi bizim de tahminlerimizin arasında. Öbür taraftan girdi maliyetlerine baktığınız zaman tabii girdi maliyetleri 2020 yılından başlayan, özellikle pandemi döneminde başlayan lojistik tarafındaki tedarik zincirindeki sıkıntıların bir şekilde dolar bazında yurt dışı piyasalarda dolar bazında getirdiği ek maliyet 2021 yılında da talebin açılması, arzın nispeten daha kısıtlı olmasıyla dolar bazında bir enflasyona sebebiyet verdi. Onu bir nebze daha görüyoruz ama Coca-Cola olarak, Coca-Cola içecek olarak bizim şöyle bir avantajımız var. Açıkçası biz global Coca-Cola sistemindeki satın alma sisteminin de bir parçası olduğumuz için nispeten hem fiyat hem de tedarik anlamındaki avantajları daha rahat kullanma imkanımız olabiliyor. Ama 2022 yılında da 2021 yılına göre girdi maliyetlerinde yabancı para bazında girdi maliyetlerinde bir artış öngörüyoruz. Bunun da 2022 yılından ikinci yarısından itibaren, bu yılın ikinci yarısından itibaren dolar bazında bir şekilde arzın daha fazla artmasıyla dolar bazında da daha normal seviyelere geleceğini, 2023 yılında da bir nebze daha iyi olacağını tahmin ediyoruz bugünkü elimizdeki verilerle.
Peki şunu da bir yandan merak ediyorum. Çok yakın vadede Kazakistan'daki gelişmeleri takip ettik. Sizin de cironuz içerisinde Kazakistan'ın önemli bir paydaş olduğunu biliyoruz. Hani bu ciroyu nasıl etkiler ilk çeyrekte, bunu merak ediyorum. Bir de biraz önce siz de bahsettiğiniz 11 ülkede faaliyet gösteriyor. Özbekistan'dan sonra da yeni bir pazar arayışınız var mı? Yoksa bu pazar arayışlarında biraz daha bekleme veya tabiri caizse frene basma gibi bir süreç görür müyüz? Ne dersiniz?
Şöyle Kazakistan'la başlayayım. Kazakistan bizim 2021 rakamları içinde yaklaşık %12-13'lük bir ağırlığa sahip. Önemli bir operasyonumuz, karlı bir operasyonumuz. Bu Ocak ayı içinde yaşanan olay bugün itibariyle bitti. Esasında geçen hafta itibariyle bitti. Yaklaşık bir hafta 10 günlük süren bu karmaşada Tabii ki bizim şu anda Kazakistan'da iki tane fabrikamız var. Almata'daki fabrikamızda bir aksama yaşandı yaklaşık bir haftalık süreçte. Ama bizim satış ve dağıtım sistemimizdeki lojistik problemi çok kısa zamanda aşmaya elverişli bir sistem olduğu için o bir haftalık olan aksamayı biz geçtiğimiz bir hafta içinde tolere etmiş vaziyetteyiz. Ocak ayının da planlar çerçevesinde Ocak ayını kendi içinde bitirmeyi de planlıyoruz. Onun için Kazakistan tarafında herhangi bir konsolide rakamlara yansıyacak bir negatif etki öngörmüyoruz açıkçası. Birinci çeyrek hatta ve hatta Ocak ayı da dahil olmak üzere. Dediğiniz gibi Özbekistan operasyonunu aldık. Özbekistan operasyonu uzun zamandır almak ve bünyemize katmak istediğimiz bir operasyondu. Nihayetine ulaştırdık. %100'ünün sahibiyiz. Başka operasyonlara coğrafyamızı genişletmek istiyor muyuz? Tabii ki genişletmek istiyoruz ama bugünden yarına olabilen işler değil. Bunun için bir bilançomuzu sağlam tutmak lazım. Sanıyorum bu ihraç ettiğimiz yeni tahvilimizle onu bir şekilde nakit anlamında halletmiş vaziyetteyiz. Hangi ülke olur, neresi olur, ne zaman olur? Tabii o sadece bizim uhdemizde, bizim kontrolümüzde olan bir konu değil. Çünkü biz Coca-Cola sisteminin neticede bir şişeleyicisiyiz. Almak istediğimiz, operasyon yapmak istediğimiz ülkelerde bir fırsatın olması lazım ve fırsatın da tabii ki Coca-Cola Company tarafından bize emanet edilmesi lazım. Dolayısıyla bu arayışımız hep sürüyor. Bu niyetimiz Coca-Cola Company'ye de her daim iletiliyor. Biz hazırız. Yaptığımız işler zaten yapacağımız işlerin de sonucu diyelim. Onun için önümüz hep yeni fırsatlar bakmak bir, iki, tabii ki mevcut işimizde de çok ciddi fırsatlarımız olduğu için mevcut işimizde nasıl büyütürüz diye iki tane temel önceliğimiz var baktığınızda.
Çok teşekkürler Burak Bey.
Ben teşekkür
Teşekkürler Kutay. Burak Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Bir eklemek istediğiniz bir son cümle varsa buyurun.
Valla ben teşekkür ederim. Sizlere iyi yayınlar diliyorum. Umuyorum bu tahvil başka Türk şirketlerine de Türkiye'mizdeki çok çok değerli, kıymetli şirketlerimize de bir nebze örnek olur, bir nebze cesaret verir. Piyasalarda doğru şirketleri, iyi şirketleri yatırım yapmak isteyen çok fazla yatırımcı var. Onun için herkese şimdiden başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz Burak Bey sizlere. Evet, Coca-Cola İçecek CEO'su Burak Başarır'a sorularımızı yönelttik. Tekrardan teşekkür ediyoruz kendisine. Kapatıyoruz. Saat 14'te PPK toplantısı sonucu var. Görüşmek üzere.